Efe Pro kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. üç like geldi sağ olasın arkadaşlar. Karde kardeşim Mert'le çek çekiyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ben yine değiştirdim. Bu daha güzel arkadaşlar.
Ben hala aynı.
Mert, sana veriyorum konuşmayı.
Arkadaşlar bu bu videoya altı like gelirse, beş like gelirse bu serinin devamı gelir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ikinci serimiz oldu bu. Üçüncü seriye beş istiyorum.
Abi hadi başla.
Başladık. Beni bekle kesinlikle Mert. Tamam mı abi?
Bekleyeceğim abi. Niye beklemeyeyim abimsin? Yaptık.
Evet, bir dakika Mert, bekle abi beni. Heh, tamam.
Evet.
Burada düşmeli neymiş yok değil mi? Riske atmayalım da kendimizi.
Olabilir.
Bu bunu yapıyoruz arkadaşlar. Düş, düşmeyelim de.
Basit ya. Bebek oyuncağı.
Ben hızlı gidiyorum arkadaşlar. Düşüyorum her zaman.
Abi yavaş gidelim.
Tamam tamam.
Arkadaşlar bu videonun devamı gelmesi için beş like atın. Bu videonun devamı gelir arkadaşlar.
Aynen. Gelecek arkadaşlar. Atarsanız mutlu oluruz valla. O kadar emek.
Abi beni bekleyebilir mi? Ben seni bekliyordum.
Ben şuraya geçeyim de dur bekle.
Bur abi buralar çok zormuş.
Hani. Oo zor ya. Sonra düşeceksin. Hadi Mert, bekliyoruz arkadaşlar.
Abi, ama ben sen bekle demiştin. Sen de beni bekle.
Bekliyoruz işte abi. Bekliyoruz. Sıkıntı yok orada. Ve Mert geldi. Arkadaşlar Mert'ten boyum uzun. Arkadaşlar kardeşimle boyum uzun.
Hadi başla abi.
Mert gel hadi, hızlı hızlı hızlı. Zorlaşmaya başlıyor. Yavaş yavaş arkadaşlar sanki. Merto gel. Canım kardeşim.
Ya buradan düşebiliriz. Yok düşmeyeceğiz. Oo düşebiliriz.
Oo, riskli arkadaşlar bu arada.
Ama kolaydı. Nereden gideyim abi?
Hmm. Beni takip et paşam sen.
Arkadaşlar abimin kanalına da abone olursanız yeni kanalı var abimin de.
Evet arkadaşlar. Ark arkadaş kardeşimin kanalını bırakayım mı aşağıya? Aşağı kardeşimin kanalını bırakayım. Hiç video atmadık. O kanala video atarız. Atarız o kanala da video arkadaşlar. Mert'in o da. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Ay düşüyordum abi.
Arkadaşlar Mert'in kanalına ab abone olur musunuz? Alta bırakayım ben bir. Alta bırakamam da ben benim aboneyim. Benim kardeş kardeşim bir tane daha kanalı var arkadaşlar. Ona da abone olursanız siz, sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Video atıyoruz sırf arkadaşlar.
Sizin için video paylaşıyoruz arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar.
Abi düşüyordum. Beni bekle lütfen.
Bekliyoruz hadi. Arkadaşlar iyi mi? Karizmatik mi? Vallahi kardeşim bunu bir...
Arkadaşlar buradayım abi, arkandayım, giriyorum.
Mert neredesin abi? Bekle bekle.
Ana.
Bizden önce gidiyor. Biz bunu bekliyoruz arkadaşlar.
Aa, önceki şeyden değil mi abi?
Ya ondan zor. Değil mi Mert?
Evet.
Zor gibi arkadaşlar.
Acayip soruyor.
Parkuru ben seviyorum insanım.
Abi sana tırmandım.
Bana mı?
Hı.
Bekle dur abim.
Bir dakika abi.
Kim başlasın ilk? Ben başlarım. Abu arkadaşlar burada hiç düşmemem.
Da burada çok korkuyorum.
Zor arkadaşlar, kafa gözü yaracaksın sonra.
Düşebiliriz. Ölüyoruz abi, ölüyoruz.
Biraz hızlı ol Mert ya. Düşme ama aşağı.
Uf, düşüyordum.
Vallahi mı?
Allah'a.
Abo gidiyordun desene.
Dur abi şu araya bakak.
Baş.
Bu. Kolaymış.
Kolay mı? Pek de kolay sayılmaz Mert. Zor.
Merdiven.
Bence zor değil mi?
Evet aynen.
Zor ya. Bunu baktık. Bunu hiç oynamadık. Biz Mert'le bunu şahsen hiç oynamadık. Başla Mert, tamam. Zıplayıp filan etme. Geçenkine dönmesin. Be- ben aşağı düşüyordum arkadaşlar. Kardeşim zıpladığın için oldu abi dedi bana.
Aynen buradan çok hızlı gitmelisin abi.
Zıplıyor muyuz?
Allah düşüyordum aşağı.
Abu Rix'te arkadaşlar bura. Bak. Rix'te arkadaşlar. Mert sen kaçtasın abim?
yirmi, on dördüncü.
Bakayım. Ana arkamdaymış ya arkadaşlar. <laughs> Biz de on üç ne?
Abi şuradaki kız kim ya, görünmez.
Valla bu herhalde bu parayla satın almış. Parayla görmüştüm bunu da ben.
He tavşan.
Tam gözükmüyor. Mert'i bekliyoruz. Haydi Mert. Tavşan aynen. İçimden geçti. Sen, senin içimden geçti. Tamam.
Dur geçeyim.
Allah yuvarlanma riksi var. Uy.
Ya tavşan gelme tavşan.
Tavşancım diyorsun Mert. Olsun diyorsun Mert.
Bunlar paralı değil mi abi?
Paralı arkadaşlar, çok para istiyor. Jeton zaten düştü aşağı arkadaşlar. Bizim gibi pro bulunmaz bu alemde.
Ölüyordum yemin ederim.
Ar- arkadaşlar kırk abone, kırk abone attığınız için kırk abone olduk arkadaşlar. İnşallah kırk beş kırk üç arkadaşlar, benim he- hedefim kırk üç arkadaş. İnşallah kırk üç de oluruz. kırk beş de oluruz.
Abi hadi. Bekliyorum, geliyor musun?
Rami bekle ya. Sen devam et de ben gelirim. Ama bekleyeceğim mu- muhakkak beni on sekizinci de. Bismillah. Zıpladık arkadaşlar.
Arkamdasın.
Evet.
Ay.
Düşüyor muydun ya?
Vallahi düşüyorduk.
Biz
Burada bir hile olabilir.
Hı, kapı.
Nasıl yani abicim hile olabilir?
Kapı var. Abi, abi kırmızı kapıdan geç. Vallahi kırmızı kapıdan.
Hangisinden geçeyim? Sarı mı yeşil?
Yeşil.
Yalansa.
Mor bunda da.
Şaka mı yapıyorum Mert? Yalan söylemiş. Şşş.
Kapıların hepsinden ha. Bekliyorum seni.
Geldik, sıkıntı yok.
Hı, bırak.
Boşluk var. Aman dikkat et paşam.
Yemin ederim ölüyordum.
Şş, önüme geçti Mert.
Mert burada hile var abi.
Nasıl yani?
Abi hile bak oradan.
Ana düşüyor bunlar.
Ne zannettin, kolay mı yapıyor?
Obu gidiyor arkadaşlar. Mert inşallah sen düşmezsin yere. Oo, hep dökülüyor ya.
Of.
Niye böyle oluyor arkadaşlar? Yorumlar kısmında
Allah ölüyordum. Yemin ederim ölüyordum.
bizde öyle bir sıkıntı yok evelallah. Oy düşüyorduk arkadaşlar, gördünüz mü?
Uf. Abi gittikçe zorlaşıyor.
Yardır. Vallahi ya. Merto'yu Mert'i bekleyelim.
Ay delikten iniyordum aşağı. Su gibi.
<laughs> Abo burası böyleymiş arkadaşlar.
Silgi gibi.
Biz silgi ki zaten uzun silgi olur ya Mert, biliyor musun?
Abi bura çok cool. Ama bura en sevdiğim.
Ha, benim de arkadaşlar takla attığımız var ya o sanırım. Allah aşağı düşebilirim. Hayır.
Düşmedim.
Bakın arkadaşlar yatıyorum yerde.
<laughs>
<laughs> Kalkalım.
Hadi bismillah. Kaçıncı? yirmi yedinci level'a geldik.
Nasıl yirmi yedi ya? yirmi dört.
yirmi dört. yirmi dört.
yirmi dört. Sen yanlış bak.
Ay düştüm arkadaşlar.
Uy tutunduk arkadaşlar biz neyse. Mert'in düşmesine üzüldük vallahi ya.
Düştüm. Tekrardan düştüm. Abi beni lütfen bekle ya. Burası zor mu?
Zor da. İnşallah düşmeyiz arkadaşlar.
Düştüm abi ya.
Dua edin.
Of zormuş abi bura.
Düşmeyelim. Zor mu? Allah! Mert'i beklemeden gidiyorduk arkadaşlar ya. Mert'e bakalım mı? Mert yaparsın. Haydi aslanım. Haydi haydi.
Of yapıyorum.
Hadi Mert abim.
Abi dur sessiz ol. Abi sen arkadaşlara benim yapacağım bir şey göster. Zaten geldim dibindeyim.
Kim başlasın?
Ben.
Başla bakalım.
Ben ölüyorum zaten.
Bir kere öldün abim ya.
Ne? İki kere abi.
Oy bis bak nazar değdin sen de bana.
<laughs> Ben de seni bekleyeceğim.
Vallahi nazar değdin gibi.
Sen beni bekledin.
Nazar değdin arkadaşlar. Ben şöyle telefonu temizleyeyim derken yüzünü gittik.
Abi ben seni bekleyeceğim.
Uy. Diyordum arkadaşlar. Bu ikisi gibi mi?
Ya bırak kolay ya. Ne zor. Seni bekleyeceğim.
Arkadaşlar ben
Sen beni bekledin. Ben de seni bekleyeceğim.
karşılıklı diyorsun. Ha Mert. Ay arkadaşlar zor gibi burası sanki size.
Düştü bir tane tavşanlı kız.
Kız mıdır erkek midir arasını biz bilmeyiz. Evet yirmi, yirmi yedinci levele geldik arkadaşlar.
yirmi yedi mi?
Kanalımıza like at, abone ve like butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar.
Hadi abi.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar diğerinde tüm bitirmiştik. Bunda valla
Aha.
nasıl yapacağız ki bunları? Tırmanacağız anladım, okey. Uy.
<laughs> Bak sen de dümdüz yol zannettim.
Hmm. Dümdüz zannettim arkadaşlar vallahi.
Vallahi ben de öyle zannettim. Bu baktım ki.
Gidiyorduk vallahi. Mert'i bekliyoruz arkadaşlar.
Oy tutundum. Tutunmasaydım ölüyordum arkadaşlar.
Bende de aynısıydı. Bir kere sen kaç kere öldün?
İki.
Ben bir. Nazar değecek bak benim ölümüme.
Uf bırak ayıyor değil mi?
Uy uy uy. Nazar değdi. Helal olsun sana.
Hı.
Bak bizimkinde. Oy.
Abi oraya değmemen lazım.
Hayır ya. Üç oldu. Arkadaşlar olsun.
Geçeyim mi abi?
Canım sağ olsun.
Bekleyeyim mi seni?
Geldik bile sıkıntı yok. Ay ay.
Tutundum arkadaşlar.
Ay bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Mert'i bekliyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Mert'i izleyin. Evet arkadaşlar bir video.
Videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar.
Evet beş like gelirse çok mutlu oluruz şahsen.
Arkadaşlar bunun sonun bunu bitirene kadar oynayacağız arkadaşlar.
Bitirelim Mert diyorsun.
Bitirelim diyorum abi.
Biz hep bitiriyoruz zaten arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar çok zor ya.
Zor ya bir düşersin.
Ölme ihtimalimiz çok var.
Bence de. Bitmiyor da.
Arkandayım abi.
Tamam.
Nasıl?
Ay düşüyordum.
Abi senin zıplayış tarzın değişik ya.
Evet bak. Ben bunu parayla satın almadım arkadaşlar. Bedavadan. Siz.
Bedavadan. Beni göstersene abi.
Geldi Mert de.
Aha düşebiliriz. Abi bu acayip zor.
Şu çocuk düşecek gibi mi geliyor bana?
O çocuk ben ben de onun gibi yapsam.
Abari.
Pardon, ben de onun gibi yapacağım arkadaşlar.
Bence güzel bu. Benim
Aa geldi o çocuk. Nasılsın bebe? Abicim bu oynayamasını bilmiyor. Hep zıplıyor ya. Böyle yürüsene insan gibi.
kim ya? Mert. Tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar abi.
Mert beni bekle dedim de o da tamam dedi bana değil.
Abi. <laughs> Arkamda mısın? Ben de sen önde gidiyorsun zannettim.
Aa, ay! Düşüyorduk arkadaşlar. Mert'i bekleyelim bir.
Aa burası şey gibi çizgi.
Hadi Mert, hadi am. on beş tane levelimiz kaldı arkadaşlar. Sırf sizin için bitireceğiz bunu. İşte di diğer yirmi beş dakika ol. İsterse o otuz dakika olsun, yarım saat olsun. İzleyin siz yeter ki bu videoyu. Ben yarım saat olsun, bir saat olsun geçeceğiz buraya.
Abi şöyle bir uzun şey ayarlayak ya.
Ne?
Bir saatlik falan şey yapak abi.
Vallahi ben rap yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Ne rapi?
Rap. Ke- kendim şarkı yazacağım. Beğenir misiniz acaba? İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Rap düşünüyorum.
Beni bekle.
Kafamda rap düşünüyorum arkadaşlar. Mert biraz hızlı olsan.
Ama seni ben bekledim abi.
Hayır bekliyoruz ya. Bekleyelim.
Seni göstersene.
Sen beni diğer videoda beklememiştin. Ben de giderim abicim. Şöyle geçeceğiz ya.
Korkudan git.
Zıplamaya zıplamaya gerek yok diyorum. Mert önüme mi geçeceksin? Hayırdır? Ve oy çok hızlı gidiyoruz. Düşmeyelim de.
Ben içime gideyim.
Bura zıplamalı arkadaşlar işte.
Bura çok sıkıntılı arkadaşlar.
Vallahi bir düşersek gideriz arkadaşlar. Sonlarda düşmeyiz inşallah diye dua edin. Ay düşüyorduk az kalsın.
Ya pembeli kız çekilsene ya. Pembeli de tavşan da hemen geçiyor abi ya. Görünmez bir de.
Hep düşüyor o da.
Abi senin üstünde ama şey Roblox kıyafeti.
Bakın göstereyim hatta. Güzel mi arkadaş? Yakışıklıyız.
Abimin kıyafeti var Roblox üstünde.
Aynen öyle arkadaş.
Ben seni beklemeyeceğim. Sen de beni beklemiyorsun.
Mert.
Aa buralar düşüyor mu? Yok.
Yok yok ya, burada hile yok. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben tekniği anladım. Bak zıplamanıza gerek yok.
Wow.
Bak Mert zıplamana gerek yok. Bak son orada ama.
Hı, Mert bekliyorum seni bak. Yine kayamadım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Zıplamana gerek yok. Dümdüz geçsen bile oluyor. Düşmüyorsun Mert. Ben öyle yaptım arkadaşlar. A- arkadaşlar.
Yani hile.
Hile yapmadım ya. Hile mi yapıyorum ben arkadaşlar? Hile mi açıyorum oyunda yok. Ne?
Ha bura. Bura kolay mı sanki değil mi?
Bu ne ya? Değişik.
Bunun sonunda bir şey olabilir.
Bu ne arkadaşlar böyle? Değişik bir şey.
Bunun yukarısında.
Allah Allah. Ben geldim.
He bak demiştim ben sana.
Tırmanacağız burayı da. Aynen öyle tırmanacak.
Ben bunun üstünden atlarım.
Ne? Tırman. Arkadaşlar iyice yükseliyor. Mert, Mert'e bakalım.
Gittikçe yükseliyor öbür videodaki gibi.
Aha Mert geliyor. Mert'i de bekleyelim, sıkıntı yok.
Abi öbür videodaki gibi. Bu da yükseliyor.
Aynen öyle ya, en yükseği bu. Arkadaşlar. Merdiven nasıl? İnşallah düşmeyiz ya.
Allah. İnşallah.
Uy! Düşüyorduk vallahi. Ben düşüyordum.
Aa bak öbür videodaki gibi bunda da uzun şey var.
Dur dur. Sen gide dur. Ben geliyorum aranın.
Aa buradan da kayacağız. Yuhuu.
Gidiyoruz arkadaşlar. Oo, çok güzel arkadaşlar.
Ne oldu be?
Havuz.
Toplanın içinde havuz.
Vallahi buna buna on üzerinden on.
Ne demiş ben bu havuzu tuttum.
Ay! Yine öyle zannettim Mert. Gördün bak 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 bak.
Nereden git?
Ben
Ner istediğin yerden git. <laughs>
ay ayağını basacağım bak. Taktik.
Wow, seninle devam edeceğim.
Bak burası başmış. Şimdi tekniği anladım arkadaş. Mert geliyor musun abicim?
Geliyorum abi.
Tövbe bismillah, Allah Allah.
Oo.
Ya geçtik ya, kafamız gözümüz yarılacak.
Ne oluyor?
Bitime. Arkadaşlar bitiyor. Mert'i de bekliyoruz. Mert hadi abim.
Buranın sonunda ben seni beklemeyeceğim.
Düşersek çok kötü olur benim için.
Abi arkadan gidiyor hepsi.
Hiç durmayalım o zaman.
Abi o abi sen bittin mi?
Ödülümüz mü var?
Yok.
Ne varmış? Varmış. Aç dedik. Boş verin arkadaşlar bunu.
Bakalım.
Oldu abi.
Jetonluymuş bunlar Mert, sakın basma. Paralı Mert bunlar.
Oo, burada hızlar var.
Oy Mert çok güzelmiş.
Oo. Oo, düştüm.
Ne oluyor Mert? Bunlar oluyor bende artık.
Neler?
Bak. Şunlara bassana. Benim en sevdiğim renke basacağım. Hiç çekilmiyor ki bu da.
Hangi neredesin?
Aha, çıkarttım. Uy.
Neredesin?
Buradayım, gelsene. Bak bak izle bak. Maviye bastık arkadaşlar. Şimdi bitireceğiz. Maviyi bırakalım dedik.
Sen onun tepesine nasıl çıktın?
Bak Mert. Gel ağam gel. İstediğin bir renke tıkla.
He, geldim.
Bak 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 ben yukarıya çıkacağım. <laughs> Yukarıya çıkıyorum. Seyahat ediyorum. Uhu.
Ben de öyleyim bak.
Aşağı inelim.
Aa, gökkuşağı.
Videoyu bitireceğiz. Atlıyorum arkadaşlar. Bıraktım. Mert yanıma gelir misin? Hadi abim.
Neredesin?
Heh, gel yanıma, buradayım buradayım.
Abi videoyu bitirmeyek, videoyu bitirmeyek. Şuradaki şey de olsun be.
Bitireceğiz. Bitireceğiz.
Abi o neymiş arkadaşlar da merak etmiştir.
Hayır Mert, bitireceğiz abim. Evet arkadaşlar, üç like beş like gelirse bu videoların devamına devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Bye bye.